Evet arkadaşlar, Esenler Antika Pazarı'ndayız. Evet, şu anda sıkı pazarlık var.
Bunlar annemde var.
Dikkat dikkat. 34 Manisa Paris Ceyhan 720.
Arkadaşlar, buraya gelmek isteyen varsa Esenler
Aracı bulunmuş olduğu yerden kaldırın.
metro girişinin hemen yanında. Metro girişinin orada sorsanız antika pazarı size gösterirler.
Manisa Paris Ceyhan 720 plakalı Skoda araç sahibi. Aracınızı bulunmuş olduğu yerden kaldırın. Aksi takdirde yasal işlem uygulanacaktır.
Evet arkadaşlar.
Dikkat dikkat.
Her türlü başlıklar var.
34 Manisa Paris Ceyhan 720 plakalı Skoda araç sahibi.
Fiyatlar çok uygun. Gayet.
Aracınızı bulunmuş olduğu yerden kaldırın. Aksi takdirde yasal işlem uygulanacaktır.
Ben bir geçen hafta ertesi hafta gittik.
Geçen hafta değil mi? Daha önce.
Geçen hafta değil, ertesi hafta.
Bunun üzerinde çakımdır bak. O kadar güzel işçiliği var. Böyle var.
Hoca kolay gelsin.
Sağ olasın Ahmet abi şey. Ahmet abi bak. Geç. Ahmet orada.
Bu ne? Ben seni arıyorum.
Evet, bilgisayar parçaları, fotoğraf makineleri, her türlü istediğiniz ürünü bulabilirsiniz burada.
Etmez.
Montlar var. Yelekler, montlar. Arkadaşlar, gelmek isteyen tekrar söylüyorum, metro girişinde, Esenler metro girişinde söylerseniz size antika pazarını tarif ederler. Şimdiden herkese iyi alışverişler.